İnsanlar ne için kurşun döktürüyor? Merhaba. Bu videoda merak edilen bir konuya odaklanacağız. İnsanlar niçin kurşun döktürüyor? Kurşunun farklı kullanım alanlarının yanı sıra geleneksel ve kültürel açıdan kurşun dökme adetinin kökenlerini ve uygulanışını keşfedeceğiz. Öncelikle kurşunun yumuşak, kolay işlenebilir ve zehirleyici bir madde olduğunu hatırlatalım. Kurşun kalem, mermi ve balık oltası gibi günlük hayatta kullandığımız nesnelerde karşımıza çıkan bu metal farklı amaçlar için tercih ediliyor. Kurşun kalemlerin içinde aslında kurşun bulunmadığını biliyor muydunuz? İçerisindeki siyah malzeme grafitin adı verilen bir karbondur. Ancak kurşun kaleme adı grafitin keşfedildiği dönemde bir yanılgıya dayanır. Balık oltalarında ise kurşunun tercih edilme nedenleri vardır. Kurşun suda kolayca paslanmaz ve diğer metallerden daha ağırdır. Bu da ağların ve oltaların su içinde dik durmasını sağlar. Ayrıca düşük bir erime noktasına sahip olması pratik bir şekilde evde bile basit kalıplarla ağırlıklar ve olta uçları yapmayı mümkün kılar. Tüfek mermilerine de kurşun denilmesi aslında doğrudur. Mermi ve saçmaların yapımında kullanılan kurşun katışıksız haliyle yumuşak olsa da antimon ve cıva ile karıştırılarak elde edilen bir alaşımıyla sertleştirilir. Ancak videomuzun ana konusu olan kurşun dökme adetinin arkasındaki nedenler daha farklıdır. Eski Türk kültüründeki şamanizmin ve ateş kültürünün etkisiyle hastalıkların cin, büyü veya nazar gibi sebeplere bağlandığı inanışlar yaygındı. Bu inanışa göre kötü ruhları uzaklaştırmak için sembolik bir ayin olarak kurşun dökme uygulanırdı. Günümüzdeki uygulamada kurşun dökme için belirli malzemeler ve dualar kullanılır. Kurşun eritilir, suya dökülerek sertleştirilir ve ardından hastanın üzerine boşaltılır. Suya düşen kurşunun şekline göre bir hastalık veya nazar olduğuna inanılır. Bu adetin İslamiyet'le kesinlikle bir ilişkisi olmasa da uygulama sırasında okunan dualar bazı insanlar arasında dini bir yönü olduğu inancını doğurmuştur. Ancak Türkiye'de kurşun dökmek yasalara göre suç kapsamına girmektedir. Kurşun dökme sırasında ortaya çıkan gazın solunmasının ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceği bilinirken bazıları az miktarda kurşun solunmasının zihinsel düzensizliği ortadan kaldırdığına inanır. Ancak kurşunun sağlık üzerindeki zararlı etkileri ve zehirleyici özelliği unutulmamalıdır. Eskiden beri süregelen bu gelenekte şamanizmin etkisi büyüktür ve kurşun dökme adeti hala bazı insanlar arasında yaşatılan bir gelenek olarak varlığını sürdürmektedir. Ancak bu uygulamanın sağlık açısından riskli olduğu unutulmamalıdır.
Bu nedenlerle kurşun dökme işleminden kaçınmak gerekir. Kurşun dökme işlemi yerine daha sağlıklı ve bilimsel yöntemler kullanılmalıdır veya sadece dua okunmalıdır. Umarım bu bilgiler ilginizi çekmiştir. Daha fazla ilginç konu ve bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar.